Sevgili Egeyön TV izleyenleri, Denizlimizin Şirin ilçesi Baklan'dayız ve Baklan Belediye Başkanımızla birlikteyiz. Çok güzel bir çalışma var ve kendisini ziyaret etmeye geldik. Baklan'da ikinci dönem belediye başkanlığı görevini yürütmekte olan Yusuf Gülsever yanımızda ve geldik. Ben uzun süredir Baklan'a gelmiyordum başkanım. Çok değişmiş, çok değişmiş.
Onun için o kelimeyi öyle buldun herhalde, şirin kelimesini.
Çok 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 güzel olmuş.
Evet.
Sizleri de Denizli'den yıllardır tanıyoruz zaten.
Şirinler kent.
Evet, şu an çok güzel ibadet edebileceğimiz, benim son zamanlarda gördüğüm farklı camilerden biri inşa ediliyor.
Sağ olun. Evet.
Burası hakkında bilgi istiyoruz sizden başkanım.
Selçuk Bey, öncelikle hoş geldiniz ilçemize. İzleyicilerimize de selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Söze girişte söylediğiniz gibi Baklan gerçekten şirin mi şirin, güzel mi güzel. Böyle kendine has özellikleri olan gizemli ilçe, gizemli Baklan diyelim. Tarihin böyle derinliklerine uzanan, ecdadımızın ilk gelip bu Beşparmak Dağları'nda konakladığı bu bölgeyi bizlere Anadolu yurdu haline getiren komutanların yerleştiği bir yer.
Harika.
Gaziler, şühedanın bulunduğu bir ilçe Baklan.
Evet.
Geçmişte şanlı tarihi olan ama işte bir sürede o ihtişamı maalesef işte bir kısmını çal almış, bir kısmını Bozkurt, bir kısmını bilmem Çivril, bir kısmını da Denizli'ye kadar interlantı oldukça geniş olan bir ilçemiz şu an küçük bir ilçe ama yüreği <laughs> geniş, büyük öyle bir ilçemiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Kökleri derinde. Biz Baklan'da göreve geldiğimiz günden bu tarafa tabii belediye hizmeti olarak imarla ilgili, sosyal çalışmalarla ilgili akla gelen ve gelebilecek olan ne varsa bunların hepsini şükürler olsun Allah'ın bize yapma imkanı verdi.
Evet.
Altyapı, üst yapı, vatandaşın ihtiyacını giderici tesisler, kültür tesisleri, bütün eğitim tesisleri, okulların hepsine dokunduk ama yeni okullar da yapıyoruz inşallah.
Hı hı. Ne güzel. Ne güzel.
Bunun yanında tabii ibadethanelerimiz, camilerimiz, buralar bizim prestij binalarımız, inancımız, Allah'ın evleri, Allah'ın kulları da evleri, Allah'ın evine elbette Allah'ın emriyle o bakacak yani, yapacak.
Kesinlikle.
Onun için bizim Baklan'ımızdaki tüm mahallelerimizdeki camilerimiz hep elden geçmiştir. Bir de onun ötesinde tabii yine ecdadımızdan buradan söz ettik. Allah gani gani rahmet eylesin her birini.
Bir Boğaziçi Camimiz vardır ki Türkiye'de ender camilerden birisidir. Yine Hüsamettin Gazi Türbe ve Tekke Camisi onunla müsemma. Buralar bir süre yalnız kaderine bırakılmışmış. Evet. Geldiğimizde yıkılma aşamasında artık enkaz durumuna neredeyse gelmişmiş.
Ya bu arada araya gireceğim. Sanırım buraya dönme sebebiniz, bu seçimlere girip başkanlık görevini alma sebebiniz sanırım bu. Çünkü sizi Denizli'den yıllardır tanıyoruz. Tarımda Denizli'de çok güzel işler yaptınız.
Vallahi
Daha sonra Ankara'ya gittiniz. Doğru mu?
evet, aynen.
Yani tekrar buraya gelme sebeplerinden biri mi bu?
Ya şu var, tabii biz bu 2014 yılındaki bu belediye başkanları, yerel yönetimlerle ilgili o seçim öncesi dediler ya ilçene belediye başkanı. Şimdi bir bakıyorsunuz 50 yıl neredeyse bürokrasi göreviniz var.
Evet.
Çalıştığımız her yerde de güzel anılarımız, güzel eserler bırakarak geldik. Ve Ankara'da da Tarım Bakanlığı'nda gözde bürokrat halindeyiz. Öyle bir dönemde ya bir an dedik ki iki şey. Birisi çok küçük bir ilçe. İmkanları olmayan, nasıl hani olmayan imkanı yoksa nasıl bir hizmet vereceksiniz? Bir bu, evet, diğer bir olayda dedik Ankara'da ne oluruz biz burada, müsteşar oluruz, olur muyuz?
Ya üvey evlat muamelesi görmüş maalesef.
Olurduk. Ama sonra ne olacak? Yaş 65 olunca emekli olacaksın.
Emekli tabii.
Nereye gideceksin? Baklan'a gideceksin. Evet. <laughs> Köyüne gideceksin.
Yok, Ankara'dan kopmak da zordur başkanım.
O zaman çok öyle dedik şu ceketi asmadan bir kenara şöyle gidelim şu memleketimize de bir hizmet edelim diye geldik.
Kolay değil. Hı hı. Süper. İyi yapmışsınız. İyi yapmışsınız.
Hamdolsun Allah'ım da o hizmeti etme imkanını bize verdi. Güzel şeyler yaptık. Tabii burada şu hemen karşımızda görüyoruz mesela 128 TOKİ konutları. Burada konut sorunu vardı.
Evet.
İlk 128 daireyi bitirdik ve arkasından da bir 98 daire, o da bitti. Diğer konutlar zaten vatandaşımız oturuyor. Evet. Onlar da çok güzel oldu ama zaten Türkiye'de bu TOKİ konutları artık şu deprem olayından sonra da bir numara gözde yapılar oldu.
Dayanıklı. Gözde.
Bizimki Baklan'da yapılan daha bir fazla gözde. Çünkü oranın mimarisinde de ve yapımında da <laughs> temelinde de hepsinde parmağımız var.
Parmağınız var mı?
Ve bir yılda da orayı tamamlayıp vatandaşımızın hizmetine sunmuştuk. Tabii yetmedi.
Ne güzel.
İkinciler de bitti. Şimdi çevre düzenlemesi. Bir üçüncü etabı aldık. 220 daire daha yapıyoruz buraya inşallah. Şimdi bulunduğumuz yerde Baklan'ın ilk yerleşim biri dağın eteği, biraz daha yukarılar. Burası da yani ovada değil ama biraz daha ilk yerleşim birimine göre alttayız şimdi. Buralarda cami yok. Bir de konutlar yapıldı. Vatandaşımızın da talebi ya başkanım işte yukarıya çıkamıyoruz falan. Bize bir cami yapsak oldu. Hemen tabii cami yapmak için önce imar arsa olayını çözeceksiniz. Ondan sonra proje. Nasıl bir proje yapalım? Bu projeyi eskizini kendim hazırladım.
Ahmet Yoldaş bizim bir abimiz var. Mimarların da duayeni abisi.
Ne güzel.
Denizli'de. Kendisine dedik ki ya Ahmet abi gel hele. Senin de mimarlığın böyle son dönemleri.
Bravo.
<laughs> Bizim de hizmetteki işte bayağı bir mesafe aldık son yıllarımız diyelim. Birlikte şöyle kafa kafaya verelim, bir projemizi ortaya koyalım ve biz bu işe başlayalım. Ama öyle bir şey yapalım ki kendi bu yörenin taşıyla ecdat nasıl yaptıysa Selçuklu ilk Anadolu'ya geldiğinde tabii medeniyetiyle beraber gelmiş.
Geldi.
Allah'ın işte Kur'an'ı ve Resulullah'ın sünnetiyle beraber o yaşamı getirmiş. Bulunduğu her yere camisini, sancağını, bayrağını dikmiş. Biz de dedik onlara atfen öyle bir mimari yapıda bir camimiz olsun.
Evet.
Yapısı da dokusu da ona uygun olsun. Ve bölgemizde bir taş ocağımız vardı bizim belediyemizin Maden İşleri Genel Müdürlüğümüzden kum çakıl üretme amaçlı aldığımız.
Evet.
Oradan bu taşlarımızı getirdik. Haydi bakalım gençler. Şimdi eskisi gibi hani sanatkar artık çok zor.
Zor, evet.
Taş ustası hemen neredeyse yok gibi.
Yok.
Önce bir araştırdık çevreyi. Yok, bulamadık. Ne yapacağız? Hadi gençler. Biz burayı kendimiz yaptık. Kendi personelimizle yaptık. Dedik getirin şu eldivenleri, getirin tekici. İndirdik buraya taşı. Aldık elimize yontmaya taşları kırdık. Ve beraber harcını ve kendi hakikaten arkadaşlarımla beraber biz bunun taşını, duvarlarını ördük.
Şimdi bu bir kat daha değerli hale getirdi burayı. Bravo.
Çatıyı çattık diyelim. Şimdi artık son aşamalarına gelindi. İnşallah Ramazan ayına burayı yetiştirmenin gayreti, çabası az kaldı ama yetişecek inşallah.
Kısa bir süre kaldı Ramazan'a. Yetişir mi?
Çünkü burada da fazla bir şey kalmadı.
Hı hı.
İşte mihrap kısmı vardı bıraktığımız, onu aşağı yukarı tamamladık. Az bir eksiği var.
Evet.
Zemini alttan ısıtma olarak doğalgaz, ilçemize doğalgazla geldi. Doğalgaz ısıtmalı olacak. İşte ahşabı üzerine çakıyoruz. Pencereleri de, yani burada iki yapı diyelim elementi.
Hı hı.
Nedir o elemanları? Birisi taş, diğeri de ahşap olacak yani.
Evet. Ahşap.
Burada tamamen işte ecdadın o ilk yaptığı o Selçuklu'nun ulu camileri gibi.
Çok ilginç olacak.
Onlara atfen zaten biz bu camiyi inşa ettik. Öyle bir camimiz olacak, doğal olacak. Ama öyle bir huşu ile burada insanlar ibadet edecek ki, hani Hallacı Mansur'un bir sözü vardı, adam <laughs> asılmış fena fillah olma olayı, Allah'ta yok olma olayı.
Evet. Evet.
Öyle bir huşu ile rahatlıkla burada öyle bir cami yapalım dedik.
Kendimizden geçeceğiz.
Aşağısı bunun kültür etkinliklerimiz olacak.
O da güzel.
Gençlerimiz için, hanım kardeşlerimiz için. Üst kısmı da ibadethanemiz olacak. Bu camide inşallah Ramazan ayına yetiştireceğiz. Allah nasip ederse ilk cumayı da Yani Müftü Bey'le de görüşeceğiz, çıkacağız. Kardeşim bu camiyi biz yaptık, İlk hutbeyi de biz okuyalım deyip geçeceğiz, namazı da kıldıracağız inşallah.
Oo. <laughs> Bu çok güzel olur başkanım.
Serde bizim imamlık da var.
Vallahi
Üniversite yılları öncesi.
süper.
Onu da yapalım diyoruz. Ağırlığımız burada şu an çalışmalarımız. Tabii sadece bu değil, belediyenin çalışmaları yoğun. Bir tarafta işte üst yapıyla ilgili çalışmalarınız var. Diğer çalışmalar bir de bu cami inşaatında inşallah tamamlayıp halkımıza, Baklan'ımıza böyle bir eseri kazandırmış olacağız. Ben bize imkan veren, fırsat veren, maddi manevi destek olan bütün Baklanlı hemşerilerimize, Müslüman kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Burada bu cami Müslümanların camisi, Baklan'ın camisi olacak. Hayırlı olur inşallah. Hayırlı olmasını temenni ediyoruz insanımıza, Baklan'ımıza. Baklan'ımıza da bu eseri kazandırmanın mutluluğu ve heyecanını yaşayacağız biz de inşallah.
Bu güzel eserin ismi belli mi başkanım?
Şimdi ismini biz burayı şühedanın, gazilerin, Alperanların, akıncıların, mücahitlerin adına yaptıysak adını da dedik ki Alperan koyalım. Güzel. Alperan buranın ismi Alperan Camii olacak. Ecdadımıza atfen ismini öyle koyduk. Duvarına da taşla yazdık onu. <laughs> Alperan Cami. Değişiklik olmasın. Bazı ileride <laughs> bu isimler dernek işte bir karar alıyor veya belediye karar alıyor.
Tabela sökülmesin başkanım.
<laughs> Değişebiliyor. Evet. Dedik ki yok kardeşim, biz bunu duvara taşla monte edelim. Alperan Camii olarak yazdık. Bir de mescitler Allah'ın evidir. Burası bir başkasının değildir. Baki olarak da kıyamete kadar kalacak. O sağlamlıkta da yapıldı burası, evet, inşa edildi yani.
Çok beğendim açıkçası. Geldik gördük, siz de anlattınız. Harika bir eser olmuş açıkçası. Bitiminde de eğer hedeflediğiniz olay gerçekleşir de Ramazan'da açılırsa ki inşallah olur.
İnşallah Sizleri de bekliyoruz inşallah.
Aynen gelip katılmak isteriz biz de ilk cumamızı Ramazan'da burada kılmak isteriz başkanım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.